Efendim, sevgili Denizli kardeşlerim, biz Yaradan Allah kabul eylerse ibadetlerimizi tamamladık ve dönüş yoluna geçtik. Cenab-ı Allah sizlerin de buradaki ibadetlerini şimdiden kabul etsin.
Amin inşallah.
Mekke'ye geçtiğinizde Kabe'yi tavaf ederken gönüllerinizden, yüreklerinizden lütfen bizleri de geçirin.
İnşallah.
Biz birbirimizi her ne kadar burada tanımış olsak da, her ne kadar kaderdaş olsak da bir de gönüldaş olduk. Bundan sonra inşallah sık sık, bol bol, çok çok görüşeceğiz, konuşacağız, fikir tatillerinde bulunacağız. Ben hepinizin huzurunda Diyanetimizin buradaki yetkililerine, Özcan Beyefendi'ye, Çelebi Bey'e, İstanbul İl Müftü Yardımcımızla da tokalaşmak nasip oldu. O abimize, değerli hocamıza ve herkese çok çok teşekkür ediyorum. Sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olun. En kısa zamanda görüşmek üzere. Bütün arkadaşlarım adına hoşça kalın diyorum. Allah'a ısmarladık.
Allah hayırlı yolculuklar versin inşallah.